Bir Onur Göçmez'in vedası değil bu. Niye veda edeceğimiz bir şey yok zaten de. Ya ben zaten Bandırmalıyım. Bir kere, bir kere şunu söylemek lazım. Benim anlatamadığım ne yazık ki ve çok da kırıldığım konulardan biri budur. Benim Bandırmalı olduğumu bir türlü anlatamadım. Kendi şehrimi anlatamadım. Annem de, babam da, sülalem de hepsi burada. Burada yaşıyorum, burada nefes alıyorum. Ee, çocukluğum burada. Eğer bir Bandırmaspor başkanlığı hevesimiz olsaydı zaten bunları yapmazdık. Bizim yaptığımız tamamen bu memleket sevdası ve memleket deliliğiydi. O yüzden hepimizin artık bu noktada hizalanması gerekiyor. Ben Bandırmaspor'dan ziyade memleketime olan borcumu ödemek için hep karşınıza çıktım. Bazen bana diyorlar ki eleştirileri niye diyorlar dikkate alıyorsun? İşte bu yüzden dikkate aldım. Çünkü ben, bakın dışarıda çocuklar Bandırmaspor forması giriyor, giyiyorlar artık. Onur abi diyorlar. Ne kadar güzel şeyler yapmışız aslında beş yıl. Birazdan bazı sunumlarımız olacak. Nereden nereye getirdiğimizi, ama bakın bunu hep beraber getirdik. Burada ön tarafta oturan çok kıymetli arkadaşlarım var. Ben onlarla gurur duyuyorum. Bazen bu seçim siyaseti ve benzeri konularda birbirlerinize kavga ettiğinizi duyuyorum. Çok üzüldüm. Asıl bizim kavgamız Menemen'deydi. Bizim kavgamız Van'daydı. Bizim kavgamız İzmir'deydi. Bizim kavgamız İstanbul'daydı. Ama o kavgayı biz getirdik, şehrin göbeğine koyduk. Ben kavgayı, stresi, gerginliği hiç sevmedim bu memlekette. Hiç de yapmak istemedim ama ne yazık ki son dönemdeki iklim bizi ayrışmaya, bizi farklılaşmaya götürdü ki benim hiç beslenemeyeceğim bir ortam. Hiçbirinizden bir şey istemedim. Sadece dedim ki bir omuz verin. Omuzu sağ olsun bu arkadaşlar bakın yine buradalar. Hiçbir zaman aksatmadılar. Omuz yerine tekme yedim. Bakın öyle konular yaşadım ki ben. Biliyorsunuz sosyal medya önemli bir mecra. Bizim arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz, ne derler, parke mi diyorsunuz şu giydiğiniz? Po- polarla bana küfür ediyor. Ya poları çıkart hep bari yani. En azından onu yap, <laughs> tamam mı? Yani çok farklı bir noktaya geldik. Bu şunu bana ne gösterdi? Demek ki e, bir yerde bazı şeyleri tüketmişiz.
Kıymeti unutmuşuz. Değeri unutmuşuz. Şimdi bugün toplanmamızın sebebi bizim iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi dört yılına getirdiğimiz, hep beraber bakın burada çok değerli basın mensupları var. Bazen bana kızdılar, ben onlara kızdım ama hep beraber mücadele verdik. Onlar benim memleketlim sonuçta, Bandırmalıyız biz. Hep beraber getirdik. Taraftar burada, yöneticiler burada. Gerçekten kalp kırıklıkları da oldu ama şunu biliyorduk ki biz hepimiz Bandırmaspor için bu mücadeleyi verdik.